Ekmekten faydalanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme eslih ümmeti Muhammed. Ya Zülcelali vel İkram.
Şey nerede ya? Ajan nerede ajan?
Gerçekten sessiz biri misinizdir? Gülümsedi. Kimin dinlediğine bağlı.
Anasının yanında ne var ben bilmem arkadaş.
Cennet dört kişiye aşıktır. Kur'an okuyana, yalanı, gıybeti terk edene, fakiri muhtacı gözetene, oruç tutana.
Erhan nerede?
Allah'ım bizi okullarından eyle. Bugün eline yapışan evladının mahşer günü yakana yapışmasını istemiyorsan ona dinini öğret.
Valla
Emin olana yemin, dürüst olana şahit gerekmez.
sahur orada yapıyor.
Yüzü güzele 40 günde doyarsın, huyu güzele 40 yılda doyamazsın. Kadın derneklerinin davası gerçekten kadın olsaydı, gözlük reklamında bir kadını erkeklerin kucağına yatıran firmaya onur davası açardı.
Çok verir. Bak
Doktor İhsan Şenocak. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri, benim kabrime gelip bir Fatiha okuyan insan imanını kurtarmadıkça ölmesin.
hiç yoktan nereden nereye.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu lezi la ilahe illahu alimul gaybi ve şehade.
Ben de şimdi
Huverrahmanirrahim. Vallahu lezi la ilahe illahu el melikul kuddusus selamul mu'minul müheyminül azizul cebbarul mütekebbir.
şeyine gittik.
Subhanallahi amma yüşrikun.
Gittik Murat'ın
Huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmaul husna.
Hacı Erhan çok güzel ha.
Subhanallahi amma yüşrikun. Huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmaul husna. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim.
Aha, Şeyma'nınkine gittik. Çok güzeldi Erhan. Ama işte para.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Melik ya Kuddüs ya Selam ya Müheymin ya Aziz ya Cabbar. Bununla beraber nefsimi temize çıkarmıyorum. Çünkü nefis aşırı şekilde kötülüğü emreder. Rabbim acıyıp korunmuş başka, şüphesiz Rabbim çok bağışlayan, pek esirgeyendir diyor Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Hak Teala Ramazan ayını üstün yarattı. Kim o ayda 1 lira sadaka verirse Hak Teala ona bütün halka sadaka vermiş gibi sevap ihsan eder. Kim Ramazan ayında bir rekat namaz kılsa diğer ayda 100.000 rekat nafile namaz kılmış gibi sevap verir. Bir kimse bir çıplığa elbisesini giydirse Hak Teala o kimseye 700 süslü cennet elbisesi giydirir. O gündeki herkes orada çıplaktır. Kim Ramazan'da bir köle azat etse 700 köle azat etmiş gibidir. Ramazan'ın evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtulmaktır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kadında saç sahte, kaş sahte, kirpik sahte, burun sahte. Erkekte kılık sahte, bıyık sahte, sakal sahte, eda sahte. Kültürde dil sahte, tarih sahte, devrim sahte, kahraman sahte.
Mektepte kitap sahte, ilim sahte, profesör sahte, diploma sahte. Mümin geçinende vecd sahte, anlayış sahte, gayret sahte, fedakarlık sahte buyuruyor Üstadım Necip Fazıl. İnsan nuru iman ile âlâ-i ileyhine çıkar. Cennete layık bir kıymet alır ve zulmeti küfür ile esfel-i safiline düşer. Cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. Bana o kadar yakınsın ki seni ben sandım. Sana o kadar yakınım ki beni sen sandım. Sen mi bensin, ben mi senim, şaşırdım kaldım. Kim din derdine düşerse Cenab-ı Hak onun öteki dertlerini alır. Kulun fikri ve düşüncesi olmaz. Allah'a kul olanların düşüncesi Allah'ın vahyidir. Aklın dünyadan çıkarsa deli olursun. Sen dünyadan çıkarsan ölü olursun. Dünya senden çıkarsa veli olursun. Ey dünya! Görüp de canı görmeyen kişi, şunu bil ki dünya fanidir ve bir nefesten ibarettir. Dünya dediğin bir yığın tozudur. Havaya yükseliyor. Bu tozun içinde süpürge de kirlenmiş, süpüren de. Zavallı insan.